Nijerya'da erkeklerin ve kadınların farklı diller konuştuğu ama birbirlerini mükemmel anladıkları bir köy olduğunu biliyor muydunuz? Ya da ülkenin en büyük şehri Lagos'un, dünyanın en etkileyici yüzen topluluklarından birine ev sahipliği yaptığını. Bu ilginç bilgiler, bu büyüleyici ülkenin zenginliklerinin sadece küçük bir örneği. Bir yer nasıl hem Afrika'nın en büyük ekonomisinin doğduğu yer, hem de böylesine derin kentsel sorunların yaşandığı bir sahne olabilir. Binlerce yıllık geleneklerin yenilikçi girişimlerle bir arada yaşadığı bu kadar çeşitli bir ülkenin ardında ne var? İşte şimdi bunları ve daha fazlasını Filtresiz Dünya göreceksiniz. Keşif, eğlence ve sizi şaşırtacak içeriklerle dolu bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Hemen buraya tıklayarak kanalımıza abone olun ve bir videomuzu bile kaçırmayın. Nijerya'da beklentileri altüst eden, gelenekselle moderni birleştiren ve hem kültürel hem de sosyal olarak sizi şaşırtacak ve ilham verecek kadar zengin deneyimler sunan bu yolculukta bize katılın. Nijerya, kültürel farklılıkların büyüleyici bir uyum içinde kutlandığı bir diyardır. Batı Afrika'nın kalbinde, Gine Körfezi'ne kıyısı olan bu ülke, geleneklerin, dillerin ve göreneklerin gerçek bir mozaiğidir. 250'den fazla etnik grup ve 500'den fazla dille kültürel çeşitlilik yalnızca Nijerya'nın belirgin bir özelliği değil, ulusal kimliğinin ruhudur. Nijerya'nın üç büyük etnik grubu olan Yoruba, Hausa ve Igbo halkları, ülkenin kültürünün omurgasını oluşturur. Güneybatı'da yoğunlaşan Yoruba halkı, Osunvosokbo gibi UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan manevi festivalleri ve canlı danslarıyla tanınır. Kuzeyde, Hausa halkı atalarından gelen gelenekleri yaşatır. Dambe gibi hem fiziksel güç hem de kültürel sembolizm içeren ritüel dövüş sanatıyla öne çıkar. Güneydoğu'da ise Igbo halkı, ticaretteki olağanüstü yetenekleri ve Yeni Yam Festivali gibi hasat kutlamalarıyla tanınır. Bu etnik ve kültürel çeşitlilik yalnızca büyük topluluklarla sınırlı değildir. Uban gibi uzak köylerde, alışılmış mantığa meydan okuyan eşsiz gelenekler bulunur. Burada erkekler ve kadınlar farklı diller konuşur ama birbirlerini mükemmel şekilde anlarlar. Bu dil farklılığı yalnızca bir merak konusu değil, kültürün günlük yaşamın derinliklerine nasıl nüfuz ettiğinin bir yansımasıdır. Bu farklı diller, toplulukta her cinsiyetin üstlendiği özgün rol ve değerleri simgeleyerek kimlik ve aidiyet bağlarını güçlendirir. Müzik, Nijerya'nın kültürel çeşitliliğinin bir diğer temel unsurudur. Ülke, Fela Kuti'nin popülerleştirdiği Afrobeat ve günümüzde dünya listelerini kasıp kavuran Afropop gibi dünyayı fetheden müzik türlerinin beşiğidir. Enerjik ritimler, büyüleyici sözler ve benzersiz bir enerji, Nijerya müziğini ülkenin en önemli kültürel ihracatlarından biri haline getirir. Nijerya'nın dil çeşitliliği de zengin tarihinin canlı bir kanıtıdır.
Resmi dil İngilizce olsa da, farklı bölgeler arasında iletişimi kolaylaştıran bu dilin yanı sıra Yoruba, Hausa ve Igbo gibi yerel diller hala yaygın olarak konuşulmakta ve değer görmektedir. Son zamanlarda hükümet inisiyatifleri yok olma tehlikesi altındaki dilleri canlandırmayı amaçlamakta. Çünkü her dil bir halkın hikayelerini, değerlerini ve geleneklerini taşır. Nijerya'nın kültürel ifadeleri sanatı ve modasında da kendini gösterir. Zanaatkarlar, günlük yaşam sahnelerini ve mitolojik hikayeleri tasvir eden ahşap, bronz ve toprak heykeller yaratır. Aynı zamanda, Nijerya modası geleneksel ve modern etkileri harmanlayarak, Ankara gibi canlı kumaşlarla ve uluslararası podyumlarda boy gösteren sofistike tasarımlarla dikkat çeker. Bu kültürel çeşitlilik yalnızca ülke yaşamını zenginleştirmekle kalmaz, farklılıklar arasında bir birlik duygusu da yaratır. İşte Nijerya'nın gerçekten benzersiz bir ulus olarak gelişmesini sağlayan şey bu kimliklerin kutlanmasıdır. Her köşesi yeni bir hikaye, yeni bir tat ve keşfedilecek yeni bir müzik sunar. Nijerya'nın güneybatısında yer alan Igbovora, dünyada ikiz doğum oranlarının en yüksek olduğu yer olarak bilinir. Bu etkileyici oranın arkasında, doğal bir hormon açısından zengin olan yam tüketiminin olduğu düşünülmektedir. Bazı Nijerya köylerinde, örneğin Ubang'da, erkekler ve kadınlar farklı diller konuşmamın yanı sıra, sakinler birbirleriyle mesafeden ıslık yoluyla iletişim kurar. Bu, modern mantığı zorlayan kadim bir tekniktir. Abuo'daki Aso Rock, yalnızca bir siyasi sembol değil, aynı zamanda Afrika'nın en büyük doğal kemeridir ve milyonlarca yıl önce oluşmuştur. Argungu Festivali'nde binlerce yarışmacı, Matafada nehrine sadece elleriyle girerek, ağ veya olta kullanmadan en büyük balığı yakalamaya çalışır. Lagos, Nijerya'nın en büyük şehri, gelenek ile modernitenin büyüleyici biçimlerde çarpıştığı, gerçek anlamda hareketli bir metropoldür. Ülkenin güneybatı kıyısında, Atlas Okyanusu'nun kıyısında yer alan Lagos, Nijerya'nın başlıca ekonomik ve kültürel merkezidir. Asla uyumayan ve her köşesinde bir hikaye anlatan bir şehirdir. 20 milyondan fazla nüfusuyla Lagos, dünyanın en kalabalık şehirlerinden biridir. Bu etkileyici rakam, şehrin ülkenin ticari kalbi olarak oynadığı merkezi rolü yansıtır. Lagos, büyük şirketlerin, finansal kurumların ve yerel ile ulusal ekonomiyi canlandıran yaratıcı endüstrilerin merkezlerine ev sahipliği yapar. Modern gökdelenler, hareketli pazarlar ve sokak satıcılarıyla dolu caddelerle ufuk çizgisini paylaşarak eski ile yeninin büyüleyici bir kontrastını yaratır. Ancak Lagos'u gerçekten tanımlayan şey onun direncidir. Bunu en iyi örnekleyen topluluklardan biri, Afrika'nın Venedik'i olarak bilinen Makoko'dur. Lagos lagünü üzerinde yer alan bu yüzen toplulukta, evler bambu direkler üzerine inşa edilmiş ahşap yapılardan oluşur. Kanalizasyonun olmaması, sınırlı elektrik ve sürekli sel tehlikesi gibi zorlu koşullara rağmen, Makoko sakinleri dikkat çekici bir uyum yeteneği sergiler.
Lagünü işlevsel bir ekosisteme dönüştürmüş, yüzen okullar, pazarlar ve topluluğu şehrin geri kalanına bağlayan su taşımacılığı ağları kurmuşlardır. Lagos, aynı zamanda yaratıcılığın ve kültürün merkezi konumundadır. Şehrin sanat ortamı canlıdır. Galeriler, kültür merkezleri ve dünya çapında ziyaretçileri çeken etkinlikler bulunur. Lagos Foto Festivali gibi festivaller çeşitliliği ve yeniliği kutlarken, Lekki ve Balogun'daki sanat pazarları Nijerya'nın sanatsal ve el işi geleneklerine bir dalış sunar. Ayrıca, Lagos dünya çapında etkili bir müzik sahnesine sahiptir. Afropop ve Afrobeat'ı gibi müzik tarzları burada doğmuş, Burna Boy ve Wizkid gibi sanatçılar Lagos'un sesini küresel sahnelere taşımıştır. Lagos'un altyapısı zorlu olsa da sürekli gelişmektedir. Hükümet ve özel yatırımcılar, kentsel koşulları iyileştirmek için çalışmaktadır. Denizin geri kazanılmış toprakları üzerine inşa edilen planlı bir şehir olan Eko Atlantik gibi projeler, Lagos kıyılarını modernleştirmeyi, yüksek standartta konutlar ve iş alanları sunmayı vaat etmektedir. Yine de, hızlı kentleşme ve nüfus artışı, ulaşım, konut ve kanalizasyon gibi alanlarda şehir kaynaklarını zorlamaya devam etmektedir. Lagos'un bir diğer belirgin yönü ise girişimcilik ruhudur. Her köşede yaratıcılık ve yenilik örnekleri görülür. Özellikle teknoloji startupları şehirde verimli bir zemin bulmuş, Lagos'u Afrika'nın başlıca yenilik merkezlerinden biri haline getirmiştir. Finansal teknoloji, fintech alanındaki yükselen şirketler, Nijeryalıların finansal işlemlerini gerçekleştirme şeklini devrimleştirerek, banka hizmetlerine erişimin hala sınırlı olduğu bir ülkede ekonomik katılımı artırmaktadır. Tüm bu zorluklara rağmen, Lagos, Nijeryalı halkının direncini ve kararlılığını yansıtan bir şehirdir. Burada her gün birçok kişi için bir mücadele olsa da, aynı zamanda olasılıkların ve umudun bir kutlamasıdır. Lagos, yalnızca bir şehir değil, eşsiz bir deneyim, geçmişin ve geleceğin unutulmaz bir şekilde buluştuğu bir yerdir. Peki ya siz? Nijerya'yı ziyaret etmek ister miydiniz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Sömürgeleştirme öncesinde Nijerya güçlü imparatorlukların beşiğiydi. Bunlardan biri, bronz heykelleriyle ünlü Benin Krallığı, 12. yüzyıl. Diğeri ise Transsahra ticaret yollarını kontrol eden Kanem-Bornu İmparatorluğu'ydu. Nijerya ismi, 1897 yılında İngiliz gazeteci Flora Shaw tarafından yaratıldı ve Latince siyah anlamına gelen, koyu renkli sularına atıfla kullanılan Nijer Nehri'nden esinlenildi. Keke Napep, motorlu üç tekerlekli araç, Nijerya'da icat edilmiş ve halk arasında popüler ulaşımın simgesi haline gelmiştir. 1974 yılında ise Lagos, Batı Afrika'da ilk açık kalp ameliyatının gerçekleştirildiği şehir olmuştur. Nijerya mutfağı, lezzetlerin ve geleneklerin patlamasıyla dolu olup, halkının kültürel çeşitliliğini yansıtır. Her yemek, ülkenin kimliğinin bir parçasını, bir hikayeyi ve daha da fazlasını taşır.
toprak ve insanlarla derin bir bağ simgeler. Nijerya'yı keşfetmek, mutfağının lezzetlerine kapılmadan imkansızdır. En ikonik yemeklerden biri, domates, soğan, biber ve baharatlarla hazırlanan, karşı konulmaz lezzetiyle ünlü Wolof Rice'dir. Wolof Rice sadece bir yemek değil, insanları bir araya getiren kültürel bir unsurdur. Doğum günü partilerinden düğünlere ve basit aile toplantılarına kadar her zaman sofralarda yer alır ve ulusal gurur kaynağıdır. Hazırlanışı bölgeden bölgeye değişir ve hangi tarifin en iyi olduğu konusundaki rekabet, tüm Batı Afrika'da sıcak bir tartışma konusudur. Bir diğer öne çıkan lezzet ise, özel bir baharat karışımıyla tatlandırılmış ve kömür ateşinde ızgara edilen et şişleri olan suyadır. Suya, çoğunlukla sokak satıcıları tarafından satılır ve hızlı, lezzetli bir atıştırmalık için en popüler seçeneklerden biridir. Yağı olarak bilinen bu baharat karışımı, öğütülmüş yer fıstığı, acı biber ve çeşitli baharatları harmanlayarak her lokmada lezzet patlaması sunar. Nijerya, ayrıca egusi soup gibi zengin çorba ve yahni çeşitleriyle de ünlüdür. Öğütülmüş kavun çekirdekleri, sebzeler ve et ya da balıkla yapılan bu yemek, genellikle yumuşak dokusuyla dikkat çeken ve elde şekillendirilen, çorbanın içine batırılarak yenilen fufu ile servis edilir. Her kaşık, Nijerya mutfağının ruhunu temsil eden eşsiz doku ve tatlar sunar. Atıştırmalık sevenler için sokak pazarları etkileyici bir çeşitlilik sunar. Akara, kara gözlü fasulyeden yapılan kızartılmış köfteler, kahvaltı veya atıştırmalık için yaygın bir tercihtir. Buharda pişirilen tuzlu fasulye pudingi olan moin moin ise, basitliği ve lezzeti harmanlayan bir başka popüler yiyecektir. Nijerya mutfağının zenginliği içeceklerde de kendini gösterir. Hibiskus çiçeklerinden yapılan hafif ekşi ve ferahlatıcı bir içecek olan zobo, sıcak günler için idealdir. Palm wine ise palmiye ağaçlarından geleneksel olarak toplanan, ülkenin en sembolik içkilerinden biridir ve kültürel ve sosyal törenlerde önemli bir rol oynar. Nijerya'da yemek deneyimi sadece tatlarla sınırlı değildir. Tüm duyulara hitap eder. Pazar yerlerinde satıcıların ürünlerini duyurması, baharatların kokusu ve yiyeceklerin rengarenk görüntüsü, canlı ve davetkar bir atmosfer yaratır. Yemek, insanları bir araya getirme aracıdır ve bu, her paylaşılan sofrada hissedilir. Ayrıca Nijerya'nın küresel gastronomiye etkisi hızla büyümektedir. Dünyanın dört bir yanında açılan Nijerya restoranları uluslararası damakları fethediyor. Wolof Rice ve suya gibi yemekler, ülkenin zengin kültürünün elçileri haline geliyor. Sonuç olarak, Nijerya mutfağı yalnızca yemek değil, hayatın kutlanması, yaratıcılığın ifadesi ve halkının direncinin kanıtıdır. Ülkeyi ziyaret edenler için bu yemekleri tatmak, kültürle derin bir bağ kurmanın ve Nijerya'nın özünü her lokmada hissetmenin yoludur.
Nijerya'da kadın hazları hala sessizliklerle çevrili bir konudur. Araştırmalar, özellikle büyük şehirlerin dışındaki evli kadınların çoğunun partnerleriyle cinsel tatmin üzerine açıkça konuşmakta zorlandığını gösteriyor. Örneğin Lagos'ta kadınların yalnızca %12'si bu konuyu utanmadan tartışabildiklerini itiraf ediyor. Bu kültürel baskı, gizli çözümler sunan alternatif bir pazarın doğmasına yol açtı. Kayan mata gibi bitkiler, ceviz, bal ve baharat karışımı, ritüel banyolar ve hatta afrodizyak yağlar, geleneksel pazarlarda evlilik tutkularını yeniden canlandırmak için satılan seçenekler arasında yer alıyor. Ancak şehirlerde, isimsiz teslimatlar yoluyla sessiz bir devrim yaşanıyor. Online mağazalar, titreşimli oyuncakları elektrikli masaj aletleri olarak gizleyerek, özellikle 25-40 yaş arası profesyonel kadınlara bedenleri üzerinde kontrol sahibi olma imkanı sunuyor. Aileden gizli olsa bile. Güneyde ise aşk jusu tutkuyu takıntıya dönüştürüyor. Babalaolar, baldan vücut sıvılarına kadar değişen malzemelerle iksirler sunarak partnerleri birbirine bağlayacaklarını vaat ediyorlar. 2019 yılında Nollywood'da patlak veren bir skandalda oyuncuların bu büyülerin hedefi olduğu ortaya çıktı. Aynı zamanda dolandırıcılar sahte muska satışından kazanç sağladı. En ilginç olan ise birçok kentsel Nijeryalı'nın bu batıl inançlarla dalga geçmesi. Ta ki tanıdıklarından biri eski sevgilinin ilişkiyi atlatamadığını birinin bir iş yaptı diyerek kesin şekilde iddia edene kadar. Bu hikayeler değişim süresindeki bir ülkeyi ortaya koyuyor. Bir yanda direnen ataerkil tabular, diğer yanda ise yavaş yavaş mahrem konuları yasaklar listesinden çıkaran bir nesil. Sansürü aşan çöpçatanlık uygulamaları veya Instagram'da cinsel eğitim veren influencerlar aracılığıyla Nijerya, en hassas konuların bile bir yolunu bulabileceğini gösteriyor. İsterse bu yol yalnızca aralardan geçiyor olsun. Nijerya denildiğinde, onun küresel sahneye olan büyük katkısını, özellikle de canlı ve üretken sinema endüstrisi Nollywood sayesinde görmezden gelemeyiz. Bu kültürel dev, üretim hacmi açısından Hollywood'u geride bırakarak dünyada ikinci en büyük film endüstrisi olarak tanınmakta, sadece Bollywood'un gerisinde kalmaktadır. Sayılardan öte Nollywood, Afrika yaşamının, kültürünün ve deneyiminin özgün bir ifadesidir. 1990'lı yıllarda yüksek bütçeli yapımlara alternatif olarak ortaya çıkan Nollywood, yaratıcılık ve azmin simgesi haline gelmiştir. Genellikle mütevazı bütçelerle çekilen yapımları, günlük yaşamla örtüşen hikayeleri anlatma yeteneğiyle milyonların kalbini kazanmıştır. Aile dramalarından doğaüstü gerilimlere kadar Nijerya filmleri, her zaman yerel özgünlük dokunuşuyla çeşitli temaları keşfeder. Nollywood'u benzersiz kılan etkenlerden biri de dağıtım konusundaki yenilikçi yaklaşımıdır. Geleneksel endüstrilerin sinema salonları ve büyük dağıtım ağlarına bağlı olduğu dönemde Nollywood erişilebilir videolarla büyümüştür.
Önce VHS kasetlerinde, sonra DVD'lerde. Teknolojinin ilerlemesiyle birlikte Netflix ve Iroko TV gibi dijital platformlar, bu yapımlara küresel bir vitrin sunarak Nollywood'u dünya çapında yeni izleyici kitlelerine ulaştırmaktadır. Nollywood filmleri, Nijerya'daki günlük yaşamı ve zorlukları etkileyici bir şekilde yansıtma yaklaşımıyla dikkat çeker. Çoğu zaman eşitsizlik, aile gelenekleri, cinsiyet ilişkileri ve modernleşmenin etkileri gibi sosyal konuları ele alırlar. İzleyiciyle doğrudan kurduğu bu bağ, Nollywood'u kültürel bir fenomen haline getirir. Filmleri toplumun bir aynasıdır ve insanların kendilerini ekranda gerçekçi bir şekilde görmelerini sağlar. Eğlence endüstrisi olmanın ötesinde, Nollywood Nijerya için önemli bir ekonomik güçtür. Oyuncular, yönetmenler, senaristler ve teknik ekip dahil olmak üzere 1 milyondan fazla kişiye istihdam sağlar ve ülkenin ekonomik büyümesine doğrudan katkıda bulunur. Ayrıca Nollywood'un başarısı, Afrika kıtasındaki diğer kültürel endüstrilere ilham vererek Afrika kimliğinin küresel sahnedeki gücünü artırmıştır. Son yıllarda yapımların kalitesi de önemli ölçüde gelişmiştir. Yeni nesil ve deneyimli yönetmenler daha karmaşık anlatılar keşfetmekte, ileri sinematografi tekniklerine yatırım yapmakta ve uluslararası profesyonellerle işbirliği yapmaktadır. Genevieve Nnaji'nin yönettiği Lionheart ve The Wedding Party gibi filmler, Nollywood'un standartlarını yükselttiğini ve hem yerel hem de uluslararası alanda takdir kazandığını göstermektedir. Nollywood sadece bir endüstri değil, aynı zamanda Nijeryalı halkın direnişi ve yaratıcılığının canlı bir portresidir. Hikayeleriyle sadece eğlendirmekle kalmaz, aynı zamanda eğitir ve toplulukları bir araya getirir. Sanatın güçlü bir sosyal dönüşüm aracı olabileceğini gösterir. Nijerya kültürünü dünyaya taşıyan Nollywood, yerel hikayelerin küresel bir etkiye sahip olabileceğini kanıtlamaya devam etmektedir. Nijerya, her bakışta büyüleyen ve şaşırtan doğal manzaralarla dolu bir hazinedir. Canlı kültürü ve güçlü ekonomisiyle geniş çapta tanınmasına rağmen, doğal güzellikleri de aynı derecede etkileyicidir ve dünyanın dört bir yanından gelen gezginler ve turistler için çeşitli manzaralar sunar. Başkent Abuja'nın çevresinde yer alan ikonik noktalardan biri Zuma Kayası'dır. Deniz seviyesinden 725 metre yükseklikte yükselen bu granit monolit, Abuja'nın koruyucusu olarak bilinir. Heybetiyle dikkat çekmekle kalmayıp, yürüyüş ve tırmanış parkurları da sunarak maceraperestleri ve doğa tutkunlarını cezbetmektedir. Zirveden, çevrenin güzelliğini ve Nijerya manzarasının ihtişamını gözler önüne seren panoramik bir manzara izlemek mümkündür. Bir diğer önemli nokta ise Cross River eyaletinde bulunan Obudu Dağ Resortu'dur. Bu doğal mücevher, modern konforla birleşen doğal güzellikler sunarak huzur arayanlar için mükemmel bir kaçış sağlar.
Deniz seviyesinden 1500 metreden fazla yükseklikte konumlanan bu tatil köyü, sislerle kaplı dağlarla çevrili sıcak ve konforlu kulübeleri, yürüyüş parkurları, doğal havuzları ve en büyük cazibe merkezlerinden biri olan dağların üzerinde kayan teleferik gezisiyle vadinin muhteşem manzaralarını sunar. Hem dinlenmek hem de kuş gözlemi veya yerel yaban hayatını keşfetmek gibi açık hava aktiviteleri için ideal bir mekandır. Nijerya aynı zamanda kıtanın en önemli biyolojik çeşitlilik rezervlerinden biri olan Bauchi eyaletindeki Yankari Ulusal Parkı'na ev sahipliği yapar. Bu park, vahşi yaşam için bir sığınak olup Afrika fillerini, bufaloları, antilopları ve nadir kuş türlerini görmek için en iyi yerlerden biridir. Ayrıca park içindeki Vikki sıcak su kaynakları, doğal olarak ısınan sularda benzersiz bir dinlenme deneyimi sunar ve dokunulmamış doğayla çevrilidir. Doğal güzelliklerden bir diğeri de, Afrika'nın en büyük yapay göllerinden biri olan Kainji Gölü'dür. Nijer Nehri üzerine inşa edilen barajla oluşan bu göl, sadece mühendislik harikası olmakla kalmaz, aynı zamanda balıkçılık ve tekne gezileri gibi su aktiviteleri için bir cennettir. Göl çevresi, su aygırları ve timsahlar gibi zengin bir yaban hayatına sahiptir ve doğa severler için büyüleyici bir yer haline gelir. Doğayla daha ruhani bir bağ kurmak isteyenler için, Osunvosogbo Kutsal Tapınağı doğal güzelliği kültürel ve manevi anlamla birleştiren bir mekandır. UNESCO Dünya Mirası olarak kabul edilen bu orman tapınağı, verimlilik ve refah sembolü olan Yoruba tanrıçası Osun'a adanmıştır. Uzun ağaçlar, sakin derecikler ve ormanın her köşesine yayılmış kutsal heykeller huzur ve saygı dolu bir atmosfer yaratır. Bunların yanı sıra, Nijerya'nın kıyıları etkileyici güzellikte plajlar sunar. Lagos'taki Lekki plajı, berrak sularıyla ve canlı atmosferiyle en bilinenlerdendir. Tarkwa Bay gibi plajlar ise, şehir hayatının hızından kaçmak isteyenler için daha sakin sığınaklar sağlar. Nijerya'nın her köşesi, ülkenin doğal çeşitliliğine hayran kalmak için yeni bir fırsat sunar. Dağlardan ormanlara, savanlardan kıyılara kadar ülke, doğayı en saf haliyle keşfetmek ve onunla bağ kurmak isteyenler için bir davettir. Nijerya manzaraları sadece muhteşem olmakla kalmaz, aynı zamanda her bölgedeki yaşamın direncini ve zenginliğini yansıtır. Nijerya, stereotiplerin ötesinde bir ülkedir. Çelişkilerle dolu ama aynı zamanda sınırsız potansiyele sahip bir millettir. 200 milyondan fazla canlı nüfusuyla ülke, kültürler, diller, gelenekler ve hikayelerin iç içe geçtiği karmaşık ve dirençli bir ulusal kimliğin mikrokozmosudur. Bu keşif sırasında ortaya çıkan gerçek şudur ki, Nijerya karşılaştığı zorluklardan çok daha fazlasıdır. Kültürel çeşitlilik, doğal zenginlikler, teknolojik yenilikler ve yeniden kendini yaratma ve gelişme konusunda eşsiz bir yeteneğe sahip insanlarıyla dolu bir topraktır. Kültürel çeşitlilik, Nijerya'nın en büyük zenginliklerinden biridir.
250'den fazla etnik grup ve 500'den fazla dille her bölge, festivaller, danslar, müzikler ve ziyaretçileri büyüleyen tatlarla dolu benzersiz deneyimler sunar. Bu çeşitlilik sadece bir merak konusu değil, ülkenin özüdür ve farklı halkların zorluklar içinde bile nasıl bir arada var olabileceğini gösterir. Bu çeşitliliğin kutlanması, farklılıklar içinde birlik olmanın mümkün olduğunu dünyaya ilham veren bir kaynaktır. Aynı zamanda ülkenin ekonomik ve kültürel kalbi olan Lagos, kentsel dayanıklılığın bir örneğidir. Hiç uyumayan, modernlikle geleneğin hızlı bir tempoda çarpıştığı bu şehir, Afrika'daki kentleşmenin zorluklarını ve fırsatlarını yansıtır. Nijeryalı halkın girişimcilik ruhu burada en belirgin şekilde ortaya çıkar. Startuplar, pazarlar ve yaratıcı girişimler şehri ve ülkeyi geleceğe doğru şekillendirir. Altyapı sorunları ve hızlı nüfus artışına rağmen Lagos, Nijerya'yı tanımlayan yenilik ve uyum potansiyelinin simgesidir. Nijerya mutfağı ise ülkenin ruhunu yansıtan tatlar ve geleneklerin kutlamasıdır. Jollof rice, suya ve egusi çorbası gibi yemekler sadece birer öğün değil, insanları köklerine ve birbirlerine bağlayan kültürel deneyimlerdir. Yemek, toplulukları birleştiren, önemli anları kutlayan ve nesillerin hikayelerini anlatan bir unsurdur. Ayrıca Nijerya mutfağının uluslararası alanda yayılması, zengin kültürel mirasının bir kanıtıdır. Spor alanında ise futbol, tüm engelleri aşan ulusal bir tutku olarak öne çıkar. Spor sevgisi her sokakta ve toplumda görülür. Çocuklar ve yetişkinler Super Eagles ve Super Falcons'u desteklemek için bir araya gelir. Futbol sadece bir oyun değil, kimlik ifadesi, birlik motoru ve milyonlarca Nijeryalı için umut kaynağıdır. Halkın direncini ve zorluklara rağmen hayal kurma ve başarma yeteneğini yansıtır. Bunun yanı sıra Nijerya'nın geleceği, genç ve bağlantılı nüfusunun liderliğinde teknolojik gelişmeler ve dijital bir devrimle şekilleniyor. Startup ekosistemi, finans, eğitim, sağlık ve tarım gibi sektörleri dönüştürerek teknolojinin eşitsizlikleri aşmak ve yeni fırsatlar yaratmak için güçlü bir araç olabileceğini gösteriyor. Devlet desteği ve uluslararası yatırımla Nijerya, Afrika'nın en önemli inovasyon merkezlerinden biri olarak konumlanıyor ve kıtanın geleceğinin parlak olduğunu kanıtlıyor. Başarılarına rağmen Nijerya'nın önemli zorluklarla karşı karşıya olduğunu kabul etmek gerekir. Yoksulluk, yolsuzluk, yetersiz altyapı ve etnik gerilimler ülkenin ilerlemesinin önünde engel olmaya devam ediyor. Ancak Nijerya'nın hikayesi, üstesinden gelme hikayesidir. Nijeryalılar, zor koşullarda bile uyum sağlama ve gelişme yeteneklerini defalarca göstermiştir. Nijerya'yı özel kılan şey, halkının gücüdür. Müzik, spor, mutfak veya teknoloji aracılığıyla Nijeryalılar, dünyaya tanınan bir güç olduklarını göstermeye devam ediyor.
Yaratıcılıkları, direnişleri ve iyimserlikleri sadece ülkeyi ayakta tutmakla kalmaz, aynı zamanda dünyaya ilham verir. Sonuç olarak, Nijerya zıtlıklar ve sonsuz olasılıklarla dolu bir ülkedir. Zengin kültürel mozaiği, genç ve hırslı nüfusu ve çeşitli alanlarda liderlik potansiyeli onu kutlanması ve anlaşılması gereken bir ulus yapar. Keşfetmek, öğrenmek ve ilham almak isteyenler için Nijerya, hikayeler, tatlar, sesler ve hayallerle dolu açık bir davettir. Nijerya'ya sadece karşılaştığı zorluklarla değil, sunduğu fırsatlarla ve insanlık gücü hakkında verebileceği derslerle de bakabilmeyi umuyoruz. Umarız bu büyüleyici Nijerya yolculuğu sizin için de bizim için olduğu kadar heyecan verici olmuştur. Tüm bu videoları hazırlarken gösterdiğimiz çabayı da göz önünde bulundurarak bize bir beğeni ve yorum bırakmanızı çok isteriz. Bu, her hafta en iyi içerikleri sunmaya devam etmemiz için en iyi destek olacaktır. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve henüz abone olmadıysanız, hemen abone olun ve bildirim zilini açın ki her hafta ürettiğimiz bu büyüleyici videoları kaçırmayın. Şimdi hemen izleyebileceğiniz gibi, gezegenin en etkileyici yerlerinden birini keşfetmek için bu fırsatı kaçırmayın. Bu ve birçok başka harika yerin sunduğu mucizeleri keşfedin.